Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oynuyoruz arkadaşlar. Yeni bir oyun ama ben bu oyunu hile indirdim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi zombi modunu açtım. Bir bakalım. Gelmeye başlamışlar. Arkadaşlar zombiler geliyor.
Attack.
Atak atak atak. Saldırsınlar. Ya 50'de 50. Karakterlerin hepsi var. Arkadaşlar burada istediğiniz karakteri kontrol edebiliyorsunuz. Kontrol edebilirsin. Bilmiyorum ki zombilerle savaştıklarını. Bak ya, atak atak devam et. Ama büyücü burada sen ya beni ne? Ben seni getirdim. Of. Abi bu arkadaşlar yetenek. Güzel. Aa, sabah oldu ya. Tüh. Boşa harcadık. O kadar şey ya. Allah Allah. Niye gelmedi bu ya? Ay. Arkadaşlar kanala abone ve beğenmeyi unutmayın. Ben size bırakıyorum abone olup olmayacağınızı. Siz kendiniz seçin. İster abone olabilirsiniz. İsterseniz olmayın. Canınız sağ olsun. Şuradan. Şunu kontrol etmek istiyorum. Ama edemiyorum diyecektim. Birini alabildik. Ya arkadaşlar bu da iyi. Ama ben yani bunu istemiyorum ya. Şunu almak istiyorum ben. Bir de arkadaşlar zombiler bilmiyor. Heh, seçtik arkadaşlar büyüğü. En sonunda. Hadi gidelim bakalım. Zombiler. Aha, atak atak atak. Hemen hemen. Atlıyorlar arkadaşlar cellat gibi.
Yallah. Gelme. Bak ya, ayağımın altında dolaşıyor. Ayaklar olma. Ne oluyor arkadaşlar, fena fena çok fena geliyorlar. Allah. Lan buradan çıkıyorlar işte. Gelmeyin. Dağılın. Allah. Aa! Çok fena. Çok fena ısırıyorlar. Karakterim kalmadı. Hayır. Ölmemek istemiyorum. Daha çok geliyorlar. Ne oluyor? Allah kaç. Aha, öldüm. Hayır. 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 Karakterim kalmadı. Ne yapacağım şimdi? Mağazaya gidelim. Arkadaşlar <coughs> mağazadan da bu özel güçlerden alabiliyoruz. Yani anlayacağınız geldik. Şöyle bakın. Benimki hileli olduğu için böyle oluyor. İşte o dev olan benim kullandığım bu arkadaşlar. Bunu da çok seviyorum. Altın. Şu kalkan arkadaşlar çoklu kişi gönderiyor. Çok atak yaptık da bu sabah oldu, ne zaman oldu? Bakalım arkadaşlar. Bu başka modları da var. Hemen açayım size. Bakın. Yani izleyin, görün. Var bir de klasik var. Arkadaşlar çok önemli değil. Yani ben klasiği pek sevmedim. Ama yine de size gösteririm. Tamam diyelim. Ay, zombi moduna geç. Heh, çıkalım. Pes et. Yok, pes etme. Dur. Etme, çık değil. Arkadaşlar sıfırdan başlıyor. Böylece hiç iyi olmuyor. Heh. Arkadaşlar o da başta bir video gösteriyor. Siz onu izlemek istersiniz belki, çok güzel. Neyse ha. İşte arkadaşlar böyle sonsuz ölüler, turnuva modu ve klasik harekat. Turnuvayı göstereyim arkadaşlar size.
Çılgın yapalım arkadaşlar. Çılgın olalım. Ah, arkadaşlar yeni şey geldi. İlk round. Evet, biz kimiz? Blake adlı biriyle. Artık bunda ne varsa öyle zombilerle eller, el hareketleri, kollar hareketleri görürüz. Bakın böyle güçlendiriyoruz karakteri arkadaşlar. Arkadaşlar yani videoları çok sık çekemiyorum. Malum hani şimdi şu koronavirüs olayı. Elimden geldiğince çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Geçen gün Brawl Stars videosu yayınladım arkadaşlar. Abone olanları gördüm. Çok teşekkür ediyorum onlara. Ay, hadi bakalım. Bunu geçebilecek miyiz? Bakalım. O zombi var ya, o zombi. O zombi var ya, o zombi kılıklı. Gösteririm ben ona şimdi zombilik neymiş. Yani biz şövalye. İnsanları vururuz. <laughs> Açıl hadi. Açıl. Heh. Madenciler bakalım hemen şuraya. Onun da iki madenci var. Oo, benim 10.000'im var. Hem şunlardan dizelim buraya. Sırayla. Sırayla sırayla. Şövalye 3-4 tane olsun ya. Allah Allah. Bak. Geliyor geliyor geliyor. Aa, geliyor. Ben size niye olmuyor? Ha, sırayla. Arkadaşlar geliyor, bizim devimiz geliyor. Bizim de var onlar oğlum. Hayırdır? Hayırdır? Bizimki bir de zırhlı mırslı. Hadi bakalım. Kim yener sizce yorumlara yazın. Ben mi o mu? Ben mi o mu? İyi, o büyücü de getirmiş. Bizim de büyücümüz vardı ya. Büyücü istemiştim ben. İşte burada. Aha bu arkadaşlar büyücü. Ben seni almak istemiyorum. Heh, ben seni kapat. Arkadaşlar bu büyücüde böyle minik minik adamlar oluyor, bir de patlama yapıyor. Çok güçlü patlama yapıyor vallahi. Oh, çok çok fazla şey oldu ama böyle oluyor işte arkadaşlar. Büyücüyü ben öldüreceğim. Büyücü büyücüye.
Hadi. Hadi büyücü büyücü. Hayır, hayır, bana saldırdılar. Hayır. Benim adamımı öldürmüş. Bu nasıl olur? Öldürün onu. O benim adamımdan nasıl güçlü olur? İşte arkadaşlar size bir şey. Bakın şimdi gördünüz mü? Böyle çoklu çoklu gönderiyor oka. Aa, atak.
Attack.
Atak saldırın. Hücum. Benim büyücüme nasıl saldırıyor? Büyücü. Büyücü. Ben seni istiyorum büyücü. Aa, büyücü beni duyuyor musun? Büyücü kayboldu. Büyücü neredesin? Yaşlıyım artık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir adam artık ve heykel biraz yaptı. Bir bomb derken galiba ok yağacak diyeceğim ve yağdı bile. Allah Allah. Lan ne oluyor, ne oluyor? Hop. Akıllı olun. Akıllı olun. Hop. Bak onu biz de yardırabiliriz değil mi? Ama biz meteor da yardırırız. Haydi beyler yardırın. Kılıç al bakayım bina. Eğer bina olursa onu son darbeyle ben ve patlatırız. Hayır, son darbeyi ben yapmak istiyorum. Son darbe. Dat dat dat. Yok ettik arkadaşlar. Binalarını yok ettik. Heykellerini. Ne oldu? Zombi bozuntusu. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.